Merhaba sevgili arkadaşlar. Dikey Geçiş Sınavı Türkçe kampımıza hoş geldiniz. Bugün boşluk tamamlama konularıyla karşınızda olacağım. Hep birlikte bu konuyla ilgili soruları cevaplandıracağız. Öncelikle boşluk tamamlama soruları hangi tiplerde karşımıza çıkar? E, ve bu tip soruları cevaplandırırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onlar üzerinde duralım. Gençler, dikkat ederseniz boşluk tamamlama sorularında şu ifadeyi görürüz. Cümle veya parçadaki boşluğu anlam bakımından en uygun biçimde tamamlayan seçeneği bulunuz. Bizim bu tip soruları çözerken yapacağımız şey boşluğun önceki ve sonrasındaki cümle ile anlamsal ve yapısal açıdan uyumlu olmasına dikkat etmemiz gerekir. Boşluktan önceki ve sonraki cümle cevabı büyük oranda gösterecektir bize. Tabii eğer kelime bazında boşluklar verilmişse ve e, burada olduğu gibi değil de mesela ikinci soruda olduğu gibi iki şekilde ise genel itibarla burada sondaki boşluktan başlamak, önce onu denemek şıklardan çok daha rahat bulmanızı sağlayacaktır. Çünkü bakıldığında ilk boşluklar şıklarda hemen hemen doğru verilmiştir. İki boşluğu olan soruları da sondan başlayarak çözmeye çalışırsak sonuca daha çabuk ulaşacağız. Şimdi bir de bu tip sorularda paragrafın yapısını bilmek de gerekir. Bazen böyle kelime olarak gelebilir boşluk doldurma soruları, bazen de bir cümle şeklinde olabilir. Bizim işte bize verilen paragrafta paragrafın yapısını bilmemiz bu konuda önemlidir. Gençler, ben kısaca paragrafın yapısından da bahsedeceğim size. Bir paragraf giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Giriş bölümüne baktığımızda orada bir yargı verilir bize. Asla bir giriş cümlesi çünkü, oysa, bu nedenle, ne var ki, böylece gibi ifadelerle başlamaz. Burada verilen yargı vardır ve e, bu yargı ana düşünce ya da konu da bu bölümde verilebilir. Gelişme bölümüne baktığımızda girişte verilen yargı burada detaylandırılır gençler. Örnekler verilir bununla ilgili ve bu yapılırken düşünceyi geliştirme yollarından da sayısal verilerden, örneklerden yararlanma gibi rahatlıkla faydalanılabilir. Sonuç bölümüne baktığımızda artık girişte verilen yargı, gelişmede örneklendirilen yargı sonuçta sonuca bağlanmak durumundadır. İşte sonuç bölümünde çünkü, oysa, bu nedenle, böylece gibi bağlayıcı ifadeleri rahatlıkla görürüz. Önceki cümlelere bağlı cümlelere yer verilir. Yine ana düşünce burada da verilebilir ya da ana düşünce burada özetlenebilir. İşte bu tip sorularda paragrafın yapısını bilmek önemlidir. Şimdi bu söylediklerimizi sorular üzerinde uygulamaya çalışalım. Bir sanatçının ortaya koyduğu eserler toplum üzerinde kalıcı bir etki bırakabilir. Gençler, öncelikle cümleyi anlamamız gerekir. Eğer bir sanatçının eseri toplum üzerinde kalıcı bir etki bırakıyorsa buraya getirilecek ifadenin olumlu bir ifade olması gerekir.
Bakalım, bir sanatçının yeteneğini ve birikimini ortaya koyduğu eserler gayet güzel olabilir. Bir sanatçının iç dünyasının karışıklığı, gençler hiçbir sanatçının iç dünyasının karışıklığı okuyucu ya da toplum üzerinde kalıcı bir etki bırakabilir mi? Hayır. Biraz önce dediğimiz gibi buraya gelecek boşluğu dolduracak kelimenin olumlu bir ifade olması gerekir. Ya da zamana ayak uyduramaması yine olumsuz bir ifadedir. Ya da teknik eksiklikleri yine olumsuz bir ifadedir. Denizli'yi deneyelim. Bir sanatçının çevresel faktörlere bağlı ortaya koyduğu eserler, o da sanatçıyı sınırlandırır. Eğer bir eser çevresel faktörlere bağlı olarak yazılıyorsa toplum üzerinde kalıcı bir etki bırakmaz gençler. Bu sebeple de birinci soruda doğru cevabımız yeteneğini ve birikimini, bir sanatçının yeteneğini ve birikimini ortaya koyduğu eserler toplum üzerinde kalıcı bir etki bırakabilir. Romanın okuyucuda bu kadar uyandırması olay örgüsünün sayesinde mümkün olmuştur. Gençler, burada da saye kelimesi bize olumlu ifadenin geleceğini gösteriyor. Ee, size söylemiştim. Bu tür boşlukları doldurmada tabii ikinci kısımdan başlayacağız öncelikle ama boşluğun öncesindeki ve sonrasındaki ifadelere de dikkat etmemiz gerekir. Biliyorsunuz ki saye kelimesi olumlu şeyler için kullanılır. O zaman biz bu boşluğa olumlu ifadenin gelmesine dikkat etmeliyiz. Bakalım, basitliği ifadesi olmaz gençler, olumsuz bir ifadedir çünkü basitliği ifadesi. Karmaşık yapısı gene olmaz gençler. Detaylı tasviri sayesinde. Evet, gayet güzel. Yanlış kurgulanması yine olumsuz bir ifadedir, olmaz. Monotonluk da tek düzeliktir. Yine bu da bu ifadede olmaz gençler. Ama burada detaylı tasviri sayesinde mümkün olmuştur ifadesi tam da aradığımız kelimedir. Şimdi baştakini de katarak cümleyi bir okuyalım. Romanın okuyucuda bu kadar ilgi uyandırması olay örgüsünün detaylı tasviri sayesinde mümkün olmuştur. Bu sebeple de üçüncü soruda da doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Ormanlarımızın korunması ülkemizin ekolojik dengesi açısından büyük bir önem taşımaktadır ve bunun başarılabildiğinin en somut göstergelerinden biri, gençler, bunun başarılabildiğinin ifadesi bize ormanların korunmasının başarılabildiğinin, yani ormanlarımız korunmuş, en somut göstergelerinden biri. Olumlu bir ifade gençler, yani ormanlar korunmuş. Ormanlar korunduysa cümlemizin de, yani bundan sonra en somut göstergelerinden biridir ifadesinden sonra da olumlu bir şeyin gelmesi gerekir. Çünkü bu başarılmış, bunun başarılabildiğinin dediği kısmı ormanların korunması kısmını karşılıyor. Bakalım, yerli ve yabancı ziyaretçilerin doğa yürüyüşleri için sıkça tercih etmeye başlaması olabilir gençler. Hava kirliliğinin büyük şehirlerde ciddi boyutlara ulaşması. Gençler, ormanlar korunmuşsa hava kirliliği olmamalıdır. Devam edelim. Yerleşim alanlarının genişlemesiyle ormanlık alanlarının daralması. Gençler, ormanlar korunmuş.
E, ormanlık alanların daralması söz konusu değil. Bunu da geçiyoruz. Yabani hayvan türlerinin tehlike altında olması. Hayır gençler, bu da olumsuz bir ifade. Orman yangınlarının her geçen yıl artması yine olumsuz bir ifade. Çünkü bu başarılabilmiş. Yani ormanlar korunabilmiş. Bu sebeple dördüncü ifadede de sen ormanları koruduysan yerli ve yabancı ziyaretçiler de doğa yürüyüşleri için sıkça tercih etmeye başlıyor ifadesi nedir? Dördüncü sorumuzdaki doğru cevabımızdır. Cümleyi okuduğumuzda da bize bunu verir. Ormanlarımızın korunması ülkemizin ekolojik dengesi açısından büyük bir önem taşımaktadır. Ve bunun başarılabildiğinin en somut göstergelerinden biri yerli ve yabancı ziyaretçilerin doğa yürüyüşleri için sıkça tercih etmeye başlaması ifadesi geleceğini bize göstermektedir. Devam edelim gençler. Çocukken dedemin eski plak koleksiyonunu dinler, saatlerce vakit geçirirdim. Geçen hafta bir plak çalar edindim ve eskiden hissettiğim o sıcaklığı tekrar yaşadım. Plak dinlemek bir zaman yolculuğuna çıkmak gibidir. Gençler geçmişle bir bağ kurmuş, duygusal bir bağ kurmuş değil mi? Çocukken dedenin eski plak koleksiyonunu dinlemiş, geçmişle bir bağlantı, duygusal bir bağ kurmuş. Boşluğun öncesindeki ifadeye baktığımızda plak dinlemek bir zaman yolculuğuna çıkmak gibidir demiş. Yani plak dinlemeyi zaman yolculuğuna çıkmaya benzetmiş burada da. Bir bakalım bundan sonra hangi ifade gelebilir? Plakların sesi dijital müziğe göre daha doğal ve samimidir. E, gençler bir zaman yolculuğuna çıkmak ifadesiyle, yani boşluktan önceki ifade ile pek de alakalı değil. Bu kole-, koleksiyonun değeri yıllar geçtikçe daha da artıyor. Gençler bir zaman yolculuğuna çıkmak diyor burada da. Bu cümleyle de B şıkkıyla da alakası yok. Ee, eski anılar hemen canlanır ve kendinizi o dönemde bulursunuz. Gençler dikkat ederseniz plak dinlemeyi bir zaman yolculuğuna çıkmaya benzetiyordu. E, kendinden sonra gelecek cümlenin de eski anılar olacak olması gerekecektir değil mi? Eski anılar hemen canlanacak. Sen zaman yolculuğuna çıktın çünkü ve kendini o dönemde bulacaksın. Bu sebeple de beşinci soruda boşluğa gelecek olan cümlenin C şıkkı olması gayet doğrudur, uygundur. beş C diyoruz. Bir sonraki cümlemize bakıyoruz. Bana göre gerçek bir sanat eseri insanı değiştirmeli, ona yeni ufuklar açmalı. Dinlediğim bir müziğin ya da izlediğim bir tablonun beni etkilemesini, dünyaya farklı bir gözle bakmamı sağlamasını beklerim. Kalıcı eserlerle karşılaştığımda o anın değerini anlarım. Gelecekte bu deneyimi yeniden yaşamak isterim. Gerçek bir sanat eserinin insanı değiştirmesi gerektiği ve ona yeni ufuklar açması gerektiğinden bahsediyor. Ve bunu devam ettiriyor. Diyor ki dinlediğim bir müzik ya da izlediğim bir tablo beni etkilemeli, dünyaya farklı bir gözle bakmamı sağlamalı. Yani insanı değiştirmeli, ona yeni ufuklar açmalı.
Kalıcı eserlerle karşılaştığımda da o anın değerini anlarım ve gelecekte bu tecrübeyi yeniden yaşamak isterim. Bakalım. Çünkü sanatın herkesi aynı şekilde etkilemesi beklenemez. Gençler, e, bu cümle pek de uygun değil. Belki de bu sebeple sanata olan ilgim her geçen gün artıyor. O anın değerini anlayacak, kalıcı bir eserle karşılaşacak, o anın değerini anlayacak ve gelecekte yine böyle bir tecrübe yaşamak isteyecek. Evet, devam edelim. Bu eserleri değerlendirmek için yıllar sonra da hazır olacağım diyor, dikkat ederseniz gençler. Bu deneyimi yeniden yaşamak isteyen birinin böyle bir cümle kurması çok doğaldır. Bu eserleri değerlendirmek için, yani kalıcı eserleri değerlendirmek için yıllar sonra da hazır olacağını ifade ediyor. Çünkü bu deneyimi yeniden yaşamak isterim diyor. Bu cümleyi kuran birisi bu eserleri değerlendirmek için yıllar sonra da hazır olacağım cümlesini getirecektir. Evet, diğerleri anlamsal açıdan pek de uygun değildir. Bu sebeple de altıncı soruda doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir romanın sayfaları arasında kaybolmak beni günlük hayatın telaşından uzaklaştırır ve yepyeni dünyaların kapılarını aralar. Bu nedenle okuduğum kitabın sadece bir hikaye sunmasını değil, aynı zamanda hayatıma yeni bir perspektif, yani bir bakış açısı demek istiyor, getirmesini beklerim. Beni düşündüren, sorgulatan eserleri tekrar tekrar okumak isterim. Gençler, bu cümlede boşluktan önceki son cümleye baktığımızda bir romanın kendisine yepyeni dünyaların kapılarını aralamasını isteyen birisiyle karşı karşıyayız. Ona yeni bir bakış açısı getirmesini bekleyen birisiyle karşı, karşı karşıyayız. Onu düşündürecek, okuyanı düşündürecek, sorgulatacak bu eserleri tekrar tekrar okumak isteyen birisiyle karşı karşıyayız. Şıklara bir bakalım. Çünkü farklı türde kitapları okumak her zaman ilgimi çekmiştir. Gençler, farklı türde kitaplardan bahsetmiyor burada. Her seferinde farklı bir şeyler keşfederim ve bu beni mutlu eder. Evet gençler, beni düşündüren, sorgulatan eserleri tekrar tekrar okumak isterim. Her seferinde farklı bir şeyler keşfederim ve bu beni mutlu eder diyor. E, bu uygun bir cümle olarak karşımıza çıkıyor. Son cümleye ekleyebileceğimiz bir cümle olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yazarımız da beni düşündüren, sorgulatan eserleri tekrar tekrar okumak isterim diyor. Tekrar tekrar okumak isteyen insan her seferinde farklı bir şeyler keşfeder, değil mi? Tekrar tekrar okuduğu eserlerden. Ve bu da onu mutlu edecektir. Bu sebeple de yedinci soruda da doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız gençler. Bir okuyalım. Edebiyat eserlerinin tiyatro sahnesine uyarlanması her zaman zorlu bir süreç olmuştur. Birçok kişi bu uyarlamaların orijinal eserin derinliğini ve ruhunu yansıtmakta zorlandığını düşünür. Bunun nedeni sahneye aktarılan eserlerin çoğu zaman beklentileri karşılayamaması ve nokta nokta nokta.
Ancak daha az bilinen bir hikayenin sahneye uyarlanması durumunda nokta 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 başarılı sonuçlar alınabilir. Gençler hemen ilk boşluğa bakalım. Bir e, sahneye uyarlanmak istenen bir edebiyat eseri var ancak bu sahneye uyarlanırken, tiyatro sahnesine uyarlanırken orijinal eserin derinliği ve ruhu kayboluyor. Bunun nedeni olarak da sahneye aktarılan eserlerin çoğu zaman beklentileri karşılayamaması ve V'den önceki ifadeye baktığımızda sahneye aktarılan eser beklentileri karşılayamıyorsa buraya getirilecek boşluğun da bakalım nasıl bir boşluk olmalı? İzleyicileri tatmin edemez, sahneleme zorluklarıyla karşılaşılır, seyirciyi hayal kırıklığına uğratır. Evet, sen sahneye aktarılan eseri çoğu zaman beklentileri karşılayamazsa İzleyicileri tatmin edemez, seyirciyi hayal kırıklığına uğratır. Bu iki ifadeyi boşluğa getirebiliriz gençler. Devam edelim. Oyuncuların performansının yeterli olmaz, orijinal metinden sapılır. Hayır gençler, beklentileri karşılayamayan şeyler ancak onları izleyemeyenleri ya tatmin edemeyecek ya da onları hayal kırıklığına uğratacak. Şimdi Adana ve Ceyhan şıkları arasındayız. Bakalım, ancak daha az bilinen bir hikayenin sahneye uyarlanması durumunda hikayenin doğallığıyla başarılı sonuçlar alınabilir. Beklenti yüksek olmadığı için başarılı sonuçlar alınabilir. Zaten beklentiyi karşılayamadığı için seyirci hayal kırıklığına uğramıştı. Beklenti çok yüksek olmadığı için ancak başarılı sonuçlar alınabiliyor. Değil mi gençler? Bu sebeple de dokuzuncu soruda evet C şıkkı bize doğru cevabı gösterir. Dikkat ederseniz en başta dediğimiz gibi kendisinden boşluklardan sonra gelen kelimeler ya da önce gelen kelimeler cevapları bulmamızda bize kolaylık sağlayacaktır. Bir sporcu olimpiyat şampiyonu olayım diye spor yapmaz. Bunun için disiplinli çalışma, sabır ve kendine inanma gereklidir. Gençler, burada bunun için ifadesi boşluktan önceki ifadedir. Peki burada bunun için ifadesiyle ne kastedilmiştir? Olimpiyat şampiyonu olma. Ee, öyle bir okuyalım. Bir sporcu olimpiyat şampiyonu olayım diye spor yapmaz. Olimpiyat şampiyonu olması için disiplinli çalışma, sabır ve kendine inanma gereklidir. O zaman de bakalım hangi şık bize uygun olacak? Olimpiyatlarda kazanılan madalyaların değeri tartışılmaz. Gençler hayır, şampiyon olan sporcuların çoğu çocuk yaşlarda spora başlamıştır. Büyük başarılar elde etmek için her gün antrenman yapmak şarttır. Sporcunun azmi ve kararlılığı onu, kararlılığı onu şampiyonluğa taşır. Birçok sporcunun başarısında antrenörlerin de payı büyüktür. Bir sporcu olimpiyat şampiyonu olayım diye spor yapmaz. Sporcunun azmi ve kararlılığı onu şampiyonluğa taşır. Bunun için disiplinli çalışma, sabır ve kendine inanma gereklidir. Yani şampiyonluk için gençler, D şıkkında onu görüyoruz. Cümleler arasında Denizli'de onun azmi ve kararlılığı onu şampiyonluğa taşıyacak. En uygun olan ifade D şıkkıdır diyoruz. Devam ediyoruz. Mizah dili toplumların kültürel yapısına göre değişiklik gösterir. Yerel şakalar ve karakterler genellikle o toplumun özelliklerini yansıtır. İngilizlerin meşhur mister Bean karakteri tipik bir İngiliz mizah anlayışını temsil ederken benim yarattığım karakter ise tipik bir Anadolu insanını temsil ediyor. Gençler, mizah dili toplumların kültürel yapısına göre değişiklik gösteriyor diyor. İngilizlerden örnek veriyor. Bir de benim diyor yarattığım karakter ise tipik bir Anadolu insanını temsil eder. Bakalım bu ifadeden sonra hangisi gelebilir? Bu karakteri farklı kültürlerde tanıtmak için çalışmalar yapıyorum. Gençler, böyle bir ifade yok. Her karakter o toplumu yansıtacak. Yerel karakterlerin dünya çapında tanınması zaman alabilir. Gençler, dünya çapında tanınması ile ilgili bir ifade yok. Karakterimin Türk toplumuna hitap etmesini sağlayan unsur bu yerellik. İşte gençler kendisinin yarattığı bir karakterden bahsediyor ve bu karakter tipik Anadolu insanını ifade ediyor diyor. Karakterimin Türk toplumuna hitap etmesini sağlayan unsur da bu yerellik. Çünkü mizah dili toplumların kültürel yapısına göre değişiklik gösterir. Bu sebeple de C şıkkı burada benim yarattığım karakter ise tipik bir Anadolu insanını temsil ediyor. Karakterimin Türk toplumuna hitap etmesini sağlayan unsur bu yerellik ifadesi bu boşluğu dolduracak olan cümledir. on bir C şıkkıdır diyoruz gençler. Devam ediyoruz. Bir göktaşı girdiğinde gözlem yapmak bir fırsattır. Gençler, fırsat olduğuna göre buraya olumlu bir cümle gelecek. İçin harika bir fırsattır. Gözlem yapmak için harika bir fırsattır. Gayet uygun. Gözlem yapmak ve not almak bir fırsattır. Gençler, olmuyor. Gözlem yapmak önceden hazırlıklı bir fırsattır. Olmuyor. Gözlem yapmak zor ve zahmetli bir fırsattır. Uysa bile gençler, biraz önce söylediğimiz gibi fırsat olan şeyin olumlu olması gerekir. Zor ve zahmetli ifadesi buraya, o, buraya gelemez. Olumsuz bir ifadedir. Gözlem yapmak ilginç ve heyecan verici bir fırsattır. Bu da uygun olmuyor. Gençler, dikkat ederseniz gözlem yapmak için bir fırsattır. Hemen on üçte A şıkkını getirelim. Bir göktaşı atmosfere girdiğinde. E gençler, anlamsal açıdan baktığımızda da uygun oluyor. Bir göktaşı hızla yaklaşırken girdiğinde olmuyor mesela. Bir göktaşı yörüngesinden girdiğinde de olmuyor. Uzaklaşırken ifadesi, yaklaşırken ifadesi yine olmuyor. Bu sebeple on üçüncü soruda doğru cevabımız A şıkkıdır. Bir göktaşı atmosfere girdiğinde gözlem yapmak için harika bir fırsattır. Devam edelim. Toplumlar ve dijitalleşmenin etkisiyle hızla değişirken uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Bakalım.
Ee, bireylerin uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Ekosistemlerin giderek pardon, ekosistemlerin uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Altyapıların uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Kültürel normlara uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Güzel oldu. Geleneksel değerlere uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Denizli ve Edirne şıkları elimizde kaldı. Bir öncesine baktığımızda dijitalleşmenin etkisiyle hızla değişirken ve dijitalleşmenin toplumlar değişiyor. Dijitalleşme var. Onun öncesine ne getirebiliriz? Zaten gençler biz burada Denizli ve Edirne şıklarına düşürmüştük cevabı. Teknolojik yeniliklerin ve dijitalleşmenin etkisiyle toplumlar hızla değişirken demografik hareketlerin ve diji... Gençler burada uygun olan şık teknolojik yenilikler ve dijitalleşme değil mi? İkisi birbiriyle anlamsal açıdan bağlantılı olan kelime gruplarıdır. Bu sebeple de on dördüncü soruda doğru cevabımız D şıkkıdır. Toplumlar teknolojik yeniliklerin ve dijitalleşmenin etkisiyle hızla değişirken kültürel normlara uyum sağlamak giderek zorlaşıyor. Devam ediyoruz gençler. Televizyon dizileri sinema filmlerine kıyasla daha fazla tanıtım bütçesi alıyor. Yapımcılar dizilerin daha geniş kitlelere ulaşarak daha fazla reklam geliri getirdiğinin farkındalar. Dizilerin tanıtımında kullanılan büyük bütçeler ve medya kuruluşlarıyla yapılan işbirlikleri dizilerin izlenme oranlarını ve yapımcıların popülaritesini arttıran faktörler. Ancak her dizi ve yapımcı böyle şanslı değil. Bir bakalım şimdi burada bize anlatmak istediği şey gençler, dizilerin sinema filmlerine oranla daha fazla tanıtım bütçesi alması. Çünkü diziler daha geniş kitlelere ulaşıyor, daha fazla reklam geliri getiriyorlar. Yapımcılar da bunların farkında. Ee, yine dizilerin tanıtımında kullanılan büyük bütçeler, medya kuruluşlarıyla yapılan işbirlikleri dizile, dizilerin izlenme oranlarını ve yapımcıların ününü de arttırıyor. Ancak her dizi ve yapımcı böyle şanslı değil. Bunun bir nedenini açıklayacak değil mi? Bir bakalım, sinema filmleri ise derinlemesine hikayeler sunabiliyor. Hayır gençler, televizyon dizileri sinema filmlerinden daha fazla ilgi çekici, daha fazla izleyici çekiyor. Gençler bize burada sinema filmleriyle karşılaştırmayı ifade edecek bir cümle yok. Yapımcıların, dizi yapımcılarının ve her dizinin bu kadar da şanslı olmadığını söylüyor. Bunun nedenini anlatacak bize. Baktığımız zaman devam edelim. Birçok dizi yeterli tanıtım yapılamadığı için izleyici bulamıyor. Ancak her dizi ve yapımcı böyle şanslı değil. Birçok dizi yeterli tanıtım yapılamadığı için izleyici bulamıyor olabilir.
Ancak her dizi ve yapımcı böyle şanslı değil. İyi bir film izleyemediğimiz için dizilere hayır gençler. Dizi ve yapımcı ile ilgili bir cümlenin gelmesi gerekiyor. Tanıtıma ihtiyacı olan asıl yapımlar bağımsız filmlerdir. Filmlerden değil, dizi filmlerinden bahsediyor. Yani burada C şıkkı, evet her yapımcı ve her dizi bu kadar şanslı değil. Birçok dizi yeterli yapım, tanıtım yapılamadığı için izleyici bulamıyor ifadesi en uygun ifadedir. Gördüğünüz gibi kendinden önceki cümle daha sonraki cümleyi anlamsal açıdan tamamlaması gerekiyor. Devam ediyoruz gençler. Çocukluğumdan beri kitap okumayı çok severim. Daha küçük bir çocukken geceleri yatmadan önce mutlaka bir kitap okurdum. Şimdi de işten geldikten sonra bir fincan kahve eşliğinde kitap okuyarak günün stresini atıyorum. Hafta sonları kütüphaneye gidip saatlerce kitapların arasında kaybolmak benim için en büyük keyif. Keyif cümlesinden sonra, bir keyif ifadesinden sonra gelen cümle de olumsuz olmamalıdır değil mi? Olumlu bir cümle aramamız gerekiyor gençler. Bakalım. Zaten kitap okumak bilgi dağarcığını genişletmek için harika bir yöntemdir. Bu sebeple kitaplar insanları daha empatik ve anlayışlı bireyler haline getirir. Oysa bazı arkadaşlarım kitap okumak yerine film izlemeyi tercih ediyor. Çünkü bu anlar bana huzur verir ve tüm sıkıntılarımı unutturur. Gençler dikkat ederseniz kütüphaneye gidip saatlerce kitapların arasında kaybolmak benim için en büyük keyif. Bu ifade, çünkü bu anlar, bu anlar ifadesi bize o cümleyi veriyor. Hangi anlar? Kütüphaneye gidip saatlerce kitapların arasında kaybolmak anları. Bu sebeple de D şıkkı bu cümleyi en uygun şekilde tamamlayan cevabı oluşturuyor. on altı Denizli diyoruz.